Merhaba hanımlar, bugün size on dakikada iftara hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir patates oturtma tarifi vereceğim. Öncelikle fırın kabımıza çok az yağ gezdiriyoruz. Ardından dört beş adet patatesin kabuklarını soyup yuvarlak şekillerde doğruyoruz. Ben bir parmak kalınlığında olacak şekilde kestim. Siz dilerseniz daha kalın ya da daha ince kesimler yapabilirsiniz. Kestiğimiz patatesleri fırın kabımıza sıkı bir şekilde yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra üzerlerine tuz ve sıvı yağ gezdiriyoruz. Bu işlemlerin ardından patateslerimizi iki yüz derece fırına yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Patateslerimiz fırında pişerken biz de üzerine harcını hazırlamaya başlayalım. iki yüz gram kavurmayı bir tavaya alıyoruz. Benim buzluğumda hazır kavurmam vardı. Ben onu kullandım. Dilerseniz siz çiğden kavurabilir ya da benim gibi hazırda kavurmanız var ise onu kullanabilirsiniz. Kavurmamız piştiği esnada üzerine iki adet sivri yeşil biber ilave ediyoruz. Yeşil biberlerimizi de kavurma ile birlikte biraz pişirdikten sonra iki adet orta boy kabukları soyulmuş domatesimizi de üzerine ilave ediyoruz. Harcımızı tatlandırmak için ise ben bir çay kaşığı kadar muskat kullandım. Fakat evinizde muskat yok ise biraz karabiber kullanabilirsiniz. Domateslerimiz suyunu salmaya başlayınca harcımızı ocaktan alıyoruz. Patateslerimizi fırından çıkarıyoruz ve üzerine hazırladığımız harcımızı ilave ediyoruz. Harcımızı güzelce patateslerin üzerine yaydıktan sonra yine aynı şekilde iki yüz iki yüz elli gram bir kaşar rendesi ile kaplıyoruz. Tabi bu ölçüleri siz kendiniz arttırıp ya da azaltabilirsiniz. Kaşarını da ilave ettikten sonra bu aşamada dilerseniz tuz koyabilirsiniz. Ben etleri kavururken tuz ilave etmedim. Fırına koymadan önce kaşarlarımın üzerine tuzu ilave ettim. Yaklaşık iki çay kaşığı kadar tuz serptim. Sonrasında yemeğimizin tekrardan iki yüz derece fırına üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Pişirme işlemi bu aşamada çok uzun sürmeyeceği için iftarınızı on beş dakika kala önceden ısıtılmış fırında pişirip hemen servis yapabilirsiniz. Gerçekten çok pratik ve aşırı lezzetli bir tarif. Kuşbaşı kaşarlı pide seviyorsanız tadı birebir aynı. Sadece altında hamur yok, patates var. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çat kapı bir misafiriniz geldi ya da o gün vaktiniz yoktu. Hızlı bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir tarif. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.